Ender Dragon'a hepinize merhaba arkadaşlar, benim kalbim Set arkadaşlar. Minecraft oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Minecraft'tayız bugün. Minecraft arkadaşlar, ben şöyle şehir yapmaya çalışıyorum. Buradan ilk böyle bir yol çektim gördüğünüz gibi. Burada arkadaşlar orman var, yani ilk burada doğuyoruz. Burada niye böyle derseniz altta su var. Su geçtiği gibi böyle yapmaya çalıştım. Şimdi arkadaşlar şöyle dizeceğiz bunları. Bugün build yapacağız zaten. Böyle gidiyoruz. Bu video bir arkadaşlar 10 like beklerim. Ah. Pardon bir dakika arkadaşlar. Şöyle koyalım. Güzel bir tasarım çıkarmaya çalıştım bir de arkadaşlar. Şöyle. Bu arada arkadaşlar arkadan ses geliyorsa özür dilerim. Buradan bir yol yapmamız gerekiyor. Şöyle pürüzsüz taşlar yapalım. Ben buraya arkadaşlar daha önceden açtım. Ben bu haritayı alacağım, yani almaya çalışacağım. Bilgisayardan oynadığım zaman, bilgisayarım olunca. Şimdi şuradan şöyle bir gitmem lazım ama Timeset daha çekilmem lazım. Ben Creeper mı gördüm? He yok. Hayalmiş. Şöyle gidelim. Niye böyle ikili yol çekiyoruz desiniz? Hani böyle kaldırım olur ya, ben de kaldırım yapıyorum şu anda. Bakalım. Arkadaşlar genellikle bazen depolama sıkıntısı yaşıyorum ondan dolayı. Bazı oyunlar çok yer kaplıyor. Ondan dolayı şey yapıyorum. Siliyorum, yüklüyorum, öyle bir şey yapıyorum. Şöyle. Allah. Şöyle kırılmış. Neyse şimdi yol yapalım. Şöyle. Bu arada arkadaşlar omletten de beni bulabilirsiniz. Ender Dragon. Şu anki zaten gördüğünüz profil fotoğrafı. Niye aynı, her zaman aynı profil fotoğrafını kullanırım ben? Şöyle.
Birazcık yol yapmak geçecek. Ama yol yaptıktan sonra zaten her şey iyi olacak, merak etmeyin arkadaşlar. Şöyle böyle düzleyeceğim. Burası şurası ormanlık alan arkadaşlar bu arada. Alttan da böyle bir düzleme çekeceğim. Belki çekerim yani. Tamamen çekmeyebilirim yani. Çekebilirim. Şöyle bir taş. Çitle aldım arkadaşlar ama çit yerine duvarda yapacağım. Şehirde. Şurayı şöyle kırayım. Burayı zaten ileride düzleyeceğim arkadaşlar. Burayı falan. Buraya şöyle özel alan yapabilirim. Veya şu alttan toprak şey yaparım. Şey yaparım ben arkadaşlar. Toprakla doldururum. Öyle yapabilirim. Hangi build'leri yapmak istiyorsanız arkadaşlar yorumlardan yazarım. Buraya istediğiniz build'i yaparım. Sizden de ve video fikri almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi çitlen yapıyorum ama duvar şimdi hatta duvardan yapmaya başlayayım ben. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi taş duvar aldım. Artık taş duvardan yapmaya başlayacağım. Şurayı kırayım. Şöyle şuradan başlayayım. Bir dakika. Şimdi buradan şöyle burayı kırmam lazım. Şöyle yapmam lazım. Burası zaten buradan geçilmediği için sorun yok. Yok, geçiliyormuş. O zaman arkadaşlar şöyle yapacağız. Çitle şöyle bağlayacağız. Şimdi koyamıyorum. Niye koyamıyorum? Taş duvar. O zaman şöyle bir şey yapacağız.
Böyle bir şey yapalım. Şuranın şey kaç blok oldu? Sayalım. 2, 3, 4. 4 blok. Şöyle bir taş 4 yapayım. Orada ne yaptım? Böyle bir şey yapmışım. Tamam. 2. Şöyle yine şekil yapayım. Devam edelim arkadaşlar biz insi yolumuza. Şöyle bir şey yapacağım. Hani yollarda ortada beyaz bir şey olur ya. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar ileride bilgisayar yapmaya başlayınca ve depolama alanında yani sıkıntı hiç yaşamaya başlamayınca uzun videolarda atmaya başlarım büyük ihtimal ama telefon numarası gerekiyor. Onu halletmem lazım. O daha halletmedim. Beyaz bir ton. Yok lan. Bir taştı. Birazcık oyun kasıyor artık. Şöyle bu ult yaptım zaten. Bayağı iyi bu ult oldu ya. Bu ult yapmayı sevenler bu videoya like atsın. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama gene atın. Şimdi dur. Şöyle. Karıştırıyorum bazen. Şöyle olsun. Merak etme arkadaşlar. Bir sonraki videoda büyük ihtimal ev yaparız. Ya da ben hızlandırabilirim. Bu videoyu hızlandırmayacağım tabii ki de. Allah. Katılıyor. Neyse arkadaşlar, bence videomuzun sonuna gelelim. Yani böyle küçük bir build yaptık. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.